Merhaba arkadaşlar, yine video çekiyoruz. FPS bir anda düşüyor tabii ki de. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar biraz hastayım bu arada. Yani haberiniz olsun. Pardon arkadaşlar, bir dakika. Bismillah. Allah. Ne oluyor lan? Allah diyor. Bekleyeydiniz ama. Bu arada maksimum yani hani maksimum aldım ama RAM'ı yine de fazla fazla kullanmıyor bu arada yani. Nasıl diyeyim, hani RAM'ı şu anda bak kaç kullanıyor zaten görüyorsunuz yani. 4 kullanıyor. 5 şu an. Sabit durdun mu çıkar böyle. 6 7. Ama bak harbi harbi çıkıyor bu arada yavaş yavaş da. Abo aga. Evet, dünden beri oynamıyorum. Anasını avradını. Yanlışa bastım ya la. Pardon ama. Ha. Ya daha yol yapan yok da. Usta bize yol yapan var direkt. Ha yok, tamam. Tamam. Usta ana. Ha, iyi. İyicene berbat oynuyorum ha. Sıçarız. Harbi diyorum sıçarız. Oynayamıyorum. Ya oynayamıyorum aga. Yok yok yok. Her türlü yandık da. Abi beni kesip pusmuş bekliyor bak. Harbi harbi öyle bir his var içimde. Allah Allah'tan öyle bir şey yok. <coughs> Bismillah.
Canım tamam. Sesim geliyor mu diye baktım da geliyor. Yani en azından şu anlık. Arkadaşlar geliyorum tamam ya. Tamam arkadaşlar, kaybediyormuş gibi yapmayın artık, tamam geliyorum. Ya bu arada kötü oynuyorum yani, asla ama asla iyi oynuyorum diyemem. Yani kabul ediyorum yani kötü oynuyorum hani yorumlarda hani yazmak isterseniz de yazın. Hani şey demiyorum. Hani de heh. Anasını avradını. Oğlum sakin. Ne lan ne ne? Ne ne? Allah belanı ne ne? Vuramıyorum bak adama. Adama vuramıyorum, çıldırdım bir dakika. Usta tuşları karıştırdım, ne yapayım ya? Oğlum adam burada burada. Adam burada, Allah belanızı, adam orada ya. Ya adam orada ya. 40 olsa şimdi sıktım ben aslında. Neredesin lan? Anan. Tövbe tövbe. Sal lan bana. Sal onu bana. Yeme. Çocuk ışınlandı mı öldü mü? Bilerek öldüm bu arada. Vallahi bilerek öldüm. Çıkamayacağım zaten belli ya. Oğlum adam hala yaşanmıyor değil mi? Eminiz. İnşallah. Yani inşallah yani.
Yani nasıl desem inşallah diye. Bak ne kendime güveniyorum, ne bir şeyime güveniyorum. Ne ne? Ne ne? Kapı orayı, kapı orayı, kapı. Kapı orayı, kapı orayı, sikerim kapı orayı. Ha ne ne? Arkalayalım beni lan. Ne istiyorsun çocuk? Dayan, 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 dayan. Geldim. Tamam. İnsan bekler la. Harbi diyorum, insan bekler ya. Bir dakika lan, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çık önümden, çık önümden. Yol mu yapıyor? Ya ama sokacağım ha. Oğlum şuraya da bak, bir gün kapatırsanız hani. Ya hiç fena olmaz hani. Şimdi sette mi döşeyelim lan? Ananın amanın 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 ey. Lan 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 lan. Allah. Kırdı yatağı. Kırdı yatağı, geçmiş olsun. Allahümme salli ala. Neyse evet arkadaşlar. Bir dakika. Alt F4 mü atalım illa arkadaşım? Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bugün büyük ihtimal bir ya da iki, yani bundan sonra ya bir tane video gelir ya da iki tane, yani hastayım, büyük ihtimal hani bir tane video çekeceğim, haberiniz olsun. Bay bay, görüşmek üzere.